Evet. yirmi Ü'ye bindik. Yavaş yavaş. İşe doğru gidiyoruz. Ee, adım adım hazırladığım sürpriz beni heyecanlandırıyor ama kendimi tutmak durumundayım. Yani bu otobüse son e, dört veya beş yıldır kaç kere bindiğimi hatırlamıyorum. Hep adliyeye vesaire hep bu otobüsle giderdim. Ee, arkadaşımıza da bir bahsedelim kısacık. Efendim bir şey söyleyebilir miyim? Bir saniye, bir şey söyleyeyim. Efendim bir YouTube sayfamız var Samet Türköz diye, bir inceleyebilirseniz seviniriz. İyi günleriniz olsun efendim. Evet, arkadaşımıza da bahsettik. Kendisine teşekkür ediyoruz. Yani geçerken söylüyorsun. İncelerse inceler. İncelemezse sonradan görür. Zaten muhtemelen bir şekilde otobüs her zaman bindiğimiz bir şey aslında. Ya gerçekten bunun böyle bir e, güzelliği var. Böyle giderken ne bileyim, ki milletle salça olmanın bir anlamı yok. Öyle. Hafiften bahsediyorsun, çekmiyorsun. Zaten bir sonraki gün, ondan sonraki gün bir şekilde belki otobüse denk geliyorsun, şeyde denk geliyorsun. Öyle öyle yaparken yaparken demek ki güzel bir iletişimi hızlandırma vasıtası oluyor. Çünkü insanlar birbirine artık selam vermediği bir dönemde yaşıyoruz. Güzel yani ben ee, selamlaşma veya öyle iletişimi biraz daha kuvvetlendirdiği için e, tercih ettiğim bir şey. Yoksa merhaba falan filan dediğin zaman adam böyle hayırdır hayırdır falan gidiyor. Ya Türk insanı da zaten böyledir ya. İlk önce hayırdır der, ondan sonra yardım ihtiyacım vardır ya aman kardeşim şöyle böyle. Geçen bir abimizle konuşuyorduk. Çok ilginç bir şey söyledi. Dedi ki Türk milleti kadar dedi birbirini iten ama dedi bütün dünyayı da çeken bir halk yok dedi. Yani bakın çok güzel bir tespit. O kadar da böyle sıkıştırılmış ve öz bir şekilde anlattı ki ben hayran kaldım. Kendisine teşekkür ediyorum. Bir daha söyleyeyim. Ee, Türk insanı kadar birbirini iten, iten, yani birbirine selam vermeyen, etmeyen ama bütün dünyayı da çeken bir halk yoktur dedi. Gerçekten bir ee, hani gurbete yeni çıkan birine davranışı olsun, yurt dışından gelen insanlara olan davranışı olsun, şunu olsun, bunu olsun, mükemmel. Çok sıcak, sıcakkanlı, bağrına basan ama yandaki komşusu, üst komşusu, alt Komşusuna veya esnafsa yandaki komşu esnafına falan da bu kadar tahammülü olmayan bir millet yok. Gerçekten. <laughs> Ya bu bizim hem zenginliğimiz hem fakirliğimiz muhtemelen. Ee, gerçekten de e, güzel bir durum. Hem de bir yandan da işte artı eksi zaten hayatta her zaman artı diye bir şey yoktur. Eksi de vardır. Adım adım yavaş yavaş bu güzel sürprizimizi hazırlarken e, sizlerin de böyle adım adım bu sürprizi yaklaşık altı yedi aydır, belki de bir yıldan fazla süredir küçük küçük nasıl tasarladığımı görmenizi canı gönülden istiyorum. Evet, ben de çok heyecanlıyım. Hemen açıklamayacağım. Ama çok güzel bir ee, sürpriz hazırlıyoruz. Gerçekten bayılacaksınız. Bizi izlemeye devam edin. Görüşmek üzere.